Merhaba arkadaşlar. Bugün biraz bunların videosunu geç çektik ama bugün yirmi günlük oldu benim kuzularım. yirmi günlük oldu benim bebeklerim, bebişlerim. Her gün biraz biraz büyüyenlerim, canlarım. Bu prensesim, bunlar da küçük prenslerim benim. Bunlar küçük prenslerim bunlar. Bunlar küçük prenslerim. Gel kuzum gel. Gel bebeğim gel. Allah'ım esirgesin. Allah'ım içimize de sevgileri her geçen gün birazcık birazcık daha büyüyor bunların. Bu minnakların. Senin bakışını yerim senin. Senin bakışını severim senin. Kuzum benim. Ballarım benim. Kuzum. Bebeklerim. Canlarım. Allah'ım nasıl güzel arkadaşlar, bir bakın ya, bir bakın ya, bir bakın şu güzelliğe, bir bakın ya, şu güzelliğe bir bakın ya. Şu güzelliğe bir bakın ya. Bir bakın şu güzelliğe ya. <laughs> Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım nasıl da güzel aldı ya Rabbim. Arkadaşlar bakın nasıl patisiyle alacak. İşte anne, anne. Anne arkadaşlar, anne. Yalıyor, seviyor. Oy, oy benim güzel annem, oy. Oy benim tatlı annem, oy. Oy benim bir tanecik annem, oy. Güzel annem, oy.
Bebeklerim ya, bebeklerim, bebeklerim. Kuzum sen ne yapıyorsun orada? Kız sen ne yapıyorsun kız? Sen ne yapıyorsun fındığım, sen burada ne yapıyorsun sen sen? Sen ne yapıyorsun sen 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 ne yapıyorsun sen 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 sen? Siz ne yapıyorsunuz siz ya? Siz ne yapıyorsunuz ya? Kızım böyle kala kaldı arkadaşlar. Kızım böyle kala kaldı kala kaldı. Göbüşünü yediğim kızım kala kaldı. Kesesini yediğim bebeğim. Bebeğim nasıl güzel bebeğim. Prensesim. Allah'ım prensesim de güzel. Küçük prenslerim de güzel. Şu anda kavga halindeler. Şu anda kavga halindeler arkadaşlar. Çok fena kavga ediyorlar. Çok fena. Arkadaşlar maşallah maşallah şişkolar şişkolar dönemiyorlar. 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 Bak kızım yine aynı modunda. <laughs> Kızım yine aynı modunda kızım. Kızım aynı modunda kızım. Kızıma bakın arkadaşlar, kızıma bakın, kızıma kızıma prensesime bakın. Hadi prenses bunun, hadi prenses. Kuzum. Kuzum. Küçük prensesim. Tatlı prensesim.
İşte ben bir göbüş buldum. İşte bir göbüş buldum. Göbüş, göbüş, göbüş. Göbüş, göbüş buldum. Göbüş, göbüş. Şunların bakışına. Şişkoların bakışına. Şişkoların bakışına. Şu benim küçük prensimin bakışına. Küçük prensimin bakışına. Küçük prensimin bakışına. Küçük. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Nasıl güzel duruyor arkadaşlar. Nasıl güzel bakıyor. Bu da bir küçük prens. Bu da bir küçük prens arkadaş. Bu da bir küçük prens. Bu minnak bir prens. Minnak bir prens bunlar. Kızım. Güzellerim benim, güzellerim benim, güzellerim, güzellerim. Tatlılarım benim. Ballarım benim. Benim canlarım benim. <laughs>